Yanmak, insanların içine sabit kalmak. Hiç sönmeyen bir feryat kadar tahripli, biraz zekice de olsa da zalimdir zulüm. Yanmak, hem de sevdiklerin için yanmak. Hiç ara vermeden Allah için koşmak. Başı acı olsa da sonu tatlıdır derler. Yanmak, biriktirdiğin Rahman'ı besteler. Nidaların en yoğun olduğu anlar. Biraz daha üzüntünün seriye bağlanması. Azıcık daha kahrolmak ya da sadece yanmak. Bir rüzgarın dal kırması ve devirmesi ya da insanın insanı kırması ve devirmesi. Sebep sadece sevmekse varsın yansın bu yürek. Hayır deseler ne, yok dememek gerek. Hayrın yanması şerrin kaybıdır. Bırakın da bu gönül Muhammed Mustafa için yansın. Yan be yüreğim, yetimsin, öksüzsün. Senin en sevdiğin sevdiğine gitmiş. Yan yüreğim, yan ki sen de en sevdiğinin sevenine gidesin. Yan, yan ki Resul için yanmış desinler. İşte o zaman aynileşirsin ve akıllanırsın. Kimi deli diyecek, kimi de bilmem ne diyecek. Bırak herkes içinden geçeni desin. Benim içim bugün Muhammed Mustafa diyor. O sevdiğine yandı ve sevdiğine vardı. Hadi biz de yanalım. Belki biz de ona varırız. Yol uzun, zaman dar, hak yar. Ey nefsin, yan da hak da varalım. Muhammed Mustafa'ya varalım. Yanmak, yanmak lazım. Deli olmaktan çıkıp veli olmak için yanmak lazım. Boş yaşamaktan sıyrılmak için yanmak lazım. Hakka varmak için yanmak lazım. Ümmeti Muhammed olmak için.